Fenerbahçe'de yedi yıl süren Ali Koç dönemi geçtiğimiz günlerde sona erdi. Kulübün yeni başkanı Sadettin Saran olurken, mazbatasını alan ve başkanlık görevine resmi olarak başlayan Saran, futboldaki yapılanmada ilk adımlarını atmaya başladı. Yeni başkan Sadettin Saran'ın teknik direktör Domenico Tedesco'nun kalemini kırdığı ve aynı zamanda dün sportif direktör Devin Özek ile bir görüşme gerçekleştirdiği iddiaları kulisleri hareketlendirdi. İddiaya göre, görüşmede Özek'e yeni futbol yapılanmasında düşünülmediği tebliğ edildi. Tüm bunların ardından Sarı Lacivertlilerde yaşanacak bir ayrılık daha gün yüzüne çıktı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre, Fenerbahçe yönetimi, Domenico Tedesco'nun yardımcısı olarak göreve gelen Gökhan Gönül ile de yollarını ayırma kararı aldı. Tedesco ile anlaşılmasının ardından geçtiğimiz günlerde İtalyan teknik adamın yardımcısı olarak göreve başlayan Gönül, Sarı Lacivertli kulübe yıllar sonra dönmüştü. Sarı lacivertli ekip, Domenico Tedesco'nun yardımcısının Gökhan Gönül olduğu şu açıklamayla duyurmuştu. Kulübümüzün profesyonel futbol A takımı teknik direktörlük görevine Domenico Tedesco getirilmiştir. İki yıllık sözleşme imzalamak üzere anlaşmaya varılan teknik adamın yardımcılığını uzun yıllar çubuklu formamızı giyen önceki kaptanlarımızdan Gökhan Gönül yapacaktır.